Bugün sizinle karışımlar konusu ile ilgili bir deney yapacağız. Deney için gerekli olan malzemeler. İlk olarak cam bardağın içerisine su ekliyoruz. Ardından bir miktar tuz ekliyoruz. Bu ikisini bir kaşık yardımıyla yavaşça karıştırıyoruz. Tekrar bir cam bardağın içerisine su ekliyoruz. Bu sefer suyun içerisine bir miktar mercimek ekliyoruz. Mercimek ve suyu bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Cam bardağımızın içine su döküyoruz ve içerisine sıvı yağ ekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla su ve sıvı yağı karıştırıyoruz. Bardağımıza su döküp bir miktar şeker ekliyoruz. Su ve şekeri yine bir kaşıkla karıştırıyoruz. Bardağımızın içine mercimek ve biraz da tuz ekliyoruz. Tekrar bir kaşıkla ikisini karıştırıyoruz. Hazırladığınız karışımların görünüşlerini karşılaştırarak defterinize not ediniz.